Geçiyorum. Sadece ajansın adını söyle, gerisini ben hallederim.
Sıçarım sigarana da, filmine de. Evde 5000 tane film var. Ekmek yok. İç.
Hiçbir düşünceme değer vermiyorsun. Neden benim bütün sevgililerimi devamlı kötülüyorsun? Neden benim ilişki kurmama karşısın?
Ben senin karınım. Biz nikahlı değil miyiz? Niye ben senin sevgilini destekleyecekmişim? Sen iyice delirdin sen. Zıvanadan çık Allah belanı versin be. Çekilin şuradan. Elimden bir kaza çıkacak.
Benim mutlu bir yuva kurma hakkım yok mu şu dünyada? Herkesler gibi ben de baba olmak istiyorum artık.
Baba bizim babamızsın ya zaten. Ben de Coşkun'um.
Ama ben sizi hiç iyi büyütemedim evladım.
Sen büyütmedin ki zaten. Biz kendimiz büyüdük doğada.
Hepiniz annenizin tarafını tutuyorsunuz işte bak. Ulan birazcık aşka saygınız olsun lan. Biraz aşka saygınız olsun amucuklar.
Hala konuşuyor.
Biraz aşka saygınız olsun ibineler.
Coşkun sen annenle ilgilen, ben babamın yanına gideceğim, tamam.